Merhaba arkadaşlar. Bu sefer iki dakika içinde hemen bir tane led test cihazı yapalım. Nasıl yapıldığını burada göstereceğim. Lazım olanlar şöyle bir tane telefonun trafosu, yani telefon şarj adaptörünün trafosu lazım olacak. Bir tane transistör, bir tane de soğutucu. Soğutucu olmazsa da olur da ben yine de her ihtimale karşı güvenlik önlemi olarak koyacağım. Ayrıca yüz yirmi ohmluk bir tane de dirence ihtiyacımız olacak. Malzemelerimiz çok basit. Çok basit bir devre olacak. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle ölçü aletimizi direnç kademesine alıp şöyle bacaklarını kontrol ediyorum. Evet, burası çok düşük ohmajlarda çıktı. sıfır sıfır bir çıktı. Yani burası bizim üç voltluk giriş kısmımız olacak. Hemen şöyle şurayı kontrol ediyorum. Evet, burası da çok düşük çıktı. O zaman demek ki biz burasını ve şu iki pini kullanarak transistörümüzü modülasyona sokacağız. Hemen şurasına bakalım. Evet, burası iki nokta sekiz ohmluk bir değer çıktı. O zaman burası yüksek ohmajlı değer olduğu için burasını çıkış yapacağız. Şurasını transistörümüzü modülasyona sokacağız. Şu taraftan da gerilimimizi oluşturacağız. Hemen yapımına başlayalım. Yapımını ben böyle bir pil kutusu aldım. Pil kutusunun üstünde bu parçalarımızı montalayarak yapımını yapacağım. Hemen tekrardan yapmaya başlayalım. Evet, malzemelerimizi pil kutusunun üzerine yerleştirdik. Şimdi bağlantılarına geçelim. yüz yirmi ohmluk direncimizi modülasyon pininin ilk pinine, yani şuradaki piniyle şuradaki bizim trafoyu, yani transistörle trafoyu süreceğimiz pine bağlayacağız. Burası bizim ortak hat olacak. Hemen onu yapayım. Evet, ilk iki bağlantıyı yaptık. Şuradaki ilk pinden buradaki çıkış pini, yani normalde trafonun çıkış olan pini beş voltluk kısmına bir tane direncimizi attık. Ardından hemen yanındaki pinden bir kablo yardımıyla aldık. Transistörümüzün base bacağına bağladık. Bir sonraki bağlantılara geçelim. Tüm bağlantıları tamamladım. Şöyle kısaca bir bağlantılarından bahsedeyim. Şurada pillerimizin eksisini şöyle mavi kabloyla transistörümüzün emiterine getirdik. Daha sonra burada pillerimizin artısını bir tuşa bağladık. Tuştan getirip burada dirençle şu beş voltluk çıkış tarafına, yani trafonun beş voltluk çıkış tarafına bağladık. Burasını da zaten getirip transistörümüzün base'ine bağlayıp modülasyona sokmuştuk. Şuradan da çıkışlarımızı aldık. Hemen test edelim. Şimdi testimize geçelim. Şurada şerit led getirdim kabloları. Burada şöyle devrenin kendisini de göstereyim bakın. Şurada dokunduğumda çok hafiften gıdıklar gibi oluyor ama yüksek voltaj düşük akım olduğu için insanla çarpmıyor. Şöyle ledimi çeviriyorum.
Bakın. Böylelikle şerit ledimizin tüm ledlerini yaktı. Tek bir tane led deneyelim. Bakın şöyle tek bir tane ledi istersek yakabiliyoruz. Şöyle iki tane ledi ayrı ayrı yakayım. Tam tutturamıyorum ama lehim küçük olduğu için burada tam tutturmak sıkıntı oluyor. Şöyle hepsini yakayım. Bu şekilde güzel bir video oldu. Şöyle devremi de kapatıyorum. Tuştan. Tekrardan bakalım. Bakın şu an devrem kapalı ve hiçbir şekilde çalışmıyor. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.